R. Rabıta ile mürşidin teveccühü cem olursa birleşirse nurun ala nurudur. Rabıta mürşidin suretini gönülde tasavvur eylemektir. Rabıta müridin pirinin sureti her zaman göz önünde olmasıdır. Rabıta zikirden daha faidelidir. Rabıta'dan daha yakın kavuşma yolu yoktur. Rabıta'nın kuvvetindendir ki huzurda ve gaybette hazır ve uzakta olan varidatın gelen fezlerin farkı anlaşılmaz ve ikisi bir tasavvur olunur. Hazır olmak ve uzak olmak arasındaki fark sabittir. Lakin bu fark Rabıta'nın kuvveti nisbetinde azdır. Rabıta bağlılığı çoğalınca salik tasavvuf yolcusu kendini pirin aynı ve onun sıfatı ve libasıyla kendini mevsuf onunla vasıflanmış bulur ve her nereye bakarsa pirin suretini görür. Rabıtayı ve batın ile ilgili meşkaleyi sabah namazından sonra ve uyku vaktinde yapmak hoştur. Rafizilerin zuhur edeceği ve müşrik oldukları ve katli lazım olduğu hakkında hadisi i şerif. Rahı vüsul kavuşmak yolu ahkâm-ı İslamiyeye tabi olmaya bağlıdır. Rahı feiz, feyz yolu muhabbet ve şevk nisbetinde açıktır ve batından batına yol açılmıştır. Rahı inabette inabe yolunda Madem ki kavuşmak kendi gitmesiyledir riyazet ve meşakkat çoktur içtiya yolunda kavuşmak kavuşturulmak yoluyla hasıl olduğu için riyazet ve meşakkat o kadar lazım değildir onun riyazeti ahkamı ı İslamiyyeyi yapmak ve sünnete riayet etmek ve razı olunmayan bid'atlerden sakınmaktır rüyalar kabiliyeti haber verir ve işe yakın olan kuvveti, istidat kuvvetine haber verir. Şuurlu yapılan iş değildir. Bir gönül gerektir ki, kabiliyeti zuhura gelip, muameleleri kuvveden fiile ulaşa. Rüyeti uhrevi, ahiret rüyeti, ilmi huzuri ile alakalıdır ki, o makamda halis, aşikar olma vardır.'' hata yoktur. Bir keyfiyet malum olmaz. Nasıl malum olur ki o hazrette keyfiyet yoktur? Rüyeti basariyi göz ile görmeyi inkar eden mutezile delil olarak rüyeti basari mukabeleyi iktiza eder. Karşılıklı olmak lazım gelir. Bu ise Hakte alaya cihet ve nihayet ispatını mucip olduğundan mümkün değildir derler. Halbuki bu delilleri Hak Teala'nın mahlukatını görmesini de inkarı muciptir. Mukabele şart olmaz. Zira Hak Teala mekandan münezzehtir. Rü'yet ahirete mahsus ve mevcuttur ve bilinmeyene ait olan rü'yetin nasıl olduğu da bilinemez. Ricalun la tulhihim ticaretün ve la bey'un an zikrillah. Öyle kimseler vardır ki ticaretleri ve alışverişleri onları Allahü Teala'nın zikrinden alıkoymaz. Hiçbir nesne onların maksudu hatırlamasına mani olmaz. Rücu eden, inen kamil insan eğer vilayet kemalatından sonra inerse, zahiri halka, batını hakka müteveccihtir. Eğer nübüvvet kemalatı sona ulaşıp rücu ederse, inerse, zahiri ve batını halka müteveccihtir. Rahmeti, gadabını geçmiştir. Halbuki kâfirler çoktur. Bunun cevabı, rahmet ehlinden murat, insan ve cinden, taat ehli, ve meleklerin tamamı olup gadap ehlinden murat insan ve cinnin kafirleridir. Rahmet gadap üzerine fazla olmasaydı bizim gibi günahkarlara dünya ve ahirette kurtulma ümidi olmazdı. Rahmetin çok fazla olduğundandır ki bu miktar günah ile yeryüzünde seyrederiz. Helak olmayıp envâ-ı nimetler ve ihsanlar ile beraber, kıyamet gününde kurtulacağımızı ümmid ederiz. Rahmeti ilahi, dünyada mü'mine ve kâfire şamildir. Kıyamet gününde rahmet, mü'minlere mahsus olup, kâfirler mahrum kalacaklardır. Rahmet, her şeyde vardır. İlla aşkta yoktur. Razzak-ı zülmetine, ümûru meaşı sipariş edeler. Metin olan Allahü Teala'ya yaşamak için lüzumlu olan bütün işlerini ısmarlayalar. Ve cemiyeti mahlukatın düşüncesinden kurtulmayı onun tedbirini terk eylemekte bileler. Zira tedbir muameleleri ve sebepleri toplamak devreder uzayıp gider ondan tam bir cemiyet, düşüncenin toparlanması, dağılmaması, meydana gelmesi mümkün değildir. Rahikun mahtum ayet-i kerimesi tefsiri. Muhabbet şarabı ebrar ve mukarreplerin kalplerinde bulunur. Rızk mukadderdir. Ziyade ve noksan ihtimali yoktur. Rızkın tenk, az veya ziyade çok olması Hak Teala'nın fiili hasıdır Hiç kimsenin onda methali, müdahalesi yoktur. Rızk kılleti ve iyal kesretiyle beraber musalli olan rızkı az ve ailesi çok olup namazlarını iyi kılan ve ehli İslam'ı gıybet etmeyen benimle beraber haşr olur. Hadisi şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biisetten önce zikri kalbiye iştigal üzereydi. Kalbiyle zikr üzereydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hututun mütenevviye ile müzeyyen, zinetli, mülevven, renkli kumaştan elbiseyi severdi. Bürdü Yemani denilen pamuk ve ketenden yapılmış elbiseyi severdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin dirhem kıymetli rida giyerdi. Namazda dört bin dirhem kıymetli rida bulunduğu evkat olurdu. Cübbe giydiği olurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taamı lüzumu kadar yerdi. Doyuncaya kadar yemezdi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet ismi Muhammed isminden eftaldir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kâbe-i Muazzama'dan eftaldir. Hak Teala'nın iptida halk ettiği nesne ilk önce yarattığı şey Nuri Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem marifete, bilmeye taliptir. Halbuki makamı mahbubiyettedir. Mahbubiyet makamındadır. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem methi ve senası. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kesreti hüzünle mevsuf olduğunun sebebi, hüznünün çokluğunun sebebi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamı fikr ve tevasülü hüzn ile mevsuf iken ne hasıl olur? Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem viladetleri, doğumları ve vefatları dahi pazartesi günü vaki oldu. Günün ahirinde ertesi günü intikal buyurup salı günü hıfz olunup çarşamba gecesi nıfsül leyle karip gece yarısına yakın ve bir rivayette o gece defn olundu. Sinni şerifleri ömrü şerifler Şemsi 60. yaşındayken veya Kameri 63. senesi ve bir kavilde dahi yuvarlak hesab ile 65 salinde yaş içinde rıhlet göç vaki oldu. Bu akvali sali vilâdet ile sali vefatı dahili hesap edip etmemekle bu sözler doğum senesiyle vefat senesini sayıp saymamak ile veya yalnız aşeratı tadad ile rivayet edildiğine göre tehalüf birbirine uymama göstermektedir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mukaddes kabirleri mübarek cesetlerinden boş kalmaz. Muhtelif mahallerde vaki olan mülakat, konuşma her ne kadar ceset suretiyle görünse de ruhanidir ve ruh mütecessit olur. Ceset şeklinde bedeniyle görünür. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile vefattan sonra konuşma ruhanidir. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem uykusu itidal üzereydi. Mübarek kalpleri uyumaz, belki çeşmi saadetleri, mübarek gözleri uyur idi. Ve ayın on yedinci veya on dokuzuncu veya yirmi birinci günü fast ettirirlerdi. Hacamat olurlardı. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem, mebde-i taayyünü taayyün hubbidir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem mütabaat, tabi olmak, uymak yedi derece olup birincisi kalbin tasdikinden sonra ve nefsin itminanından evvel olan ityan-ı ahkâm -ı ki ahkâm-ı İslamiyye'yi yapmaktır ki avam ve zahir alimler bu derecededir. İkinci derece ahlakı düzeltmek ve kalp hastalıklarını düzeltmek olup süluk erbabına mahsustur. Üçüncü derece İslam'ın hakikati ve nefsin itminanı olup erbabı vilayete mahsustur. Dördüncü derece nefsin itminanından sonra olan İslamiyetin hakikatının açığa çıkmasıdır ki ulemayı rasihine mahsustur. Bütün hayırlı işler hakiki ve kusursuz olmaktır. Beşinci derece Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kemalatının husulidir ki ona mahsus kemalata yüksekliklere tabi olmaktır ki ilm ve amelin dahli yoktur. Lütf ve ihsandır. Büyük peygamberlere, ve bu ümmetin pek az büyüklerine mahsustur. Altıncı derece, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, mahbubiyet makamına ittibadır ki, tabi olmaktır ki, mücerret muhabbet ile olup, fadl ve ihsanın fevkidir, üstüdür. Birinci dereceden başka bu beş derece, bil cümle, makamat-ı uruca taalluk eder. 7. derece mutabeat-ı nüzul ve hubuta taalluk eder ki cemi ı sabıkayı camidir. Tabi ile metbu farksız olmuştur. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem mütabaat olmadıkça tabi olunmadıkça kurtuluşa ermek mümkün değildir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem Salavat getirmek kıyamet gününün korku ve şiddetinden kurtulmaya sebeptir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem muhabbeti her şeyden ve kendi nefsinden ziyade olmayınca iman tamam olmaz. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ameli olup yaptığı işler olup hasaisinden olmayan amalin itiyanında, sadece ona mahsus olmayan işlerin yapılmasında izne ihtiyaç yoktur. Hacetlerin hasıl olması ve müşkilattan kurtulmak için bazı ameller ve zikirler ve dualar ve rukiye izne bağlıdır. Rasulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem adet ve ibadette az ve çok benzemeyi büyük saadet ve bereket ve yüksek derecelere kavuşmak bileler. Mahbuba teşebbüh edenler mahbub, sevgiliye benzeyenler sevgili ve iktida edenler dahi durlar. Uyanlar dahi beğenilmiştirler. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem uymak isteyen ahkamı ı sağlam yapışıp sünnete ittiba uymak, ve bid'atten sakınmak üzerine olmalıdır. Kitap ve sünnetin ışığıyla aydınlanıp, bid'at zulmetine ve şeytanların yoluna düşmekten uzak olmalıdır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dünyanın haram ve mekruh şeylerin tahribi için gönderildi. Tamiri için gönderilmedi. Hadisi i şerif Rasulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim aleyhisselam'ın milletine tabi olunmasının emrolunması bir makamın husuli geçilmesi çıkılması içindir ki ona kavuşmak makamı İbrahim'den geçmedikçe müesser değildir. Ve makamı İbrahim'e husul ulaşma dahi onun milletine mutabeata bağlı olduğudur. Merkeze varmak muhitten, çevreden geçmedikçe mümkün değildir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bisetten mukaddem, risaleti bildirilmeden evvel, zikri kalbi ile meşgul olduğu mervidir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana ve gayriye, başkalarına, dünya ve ahirette vuku bulması muhakkak olan umurun işlerin tafsilini bilmem buyurmuştur. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse şüpheyi ve riyakarlığı haklı dahi olsa terk eylese, cennetin bir yerinde bir köşke kefilim ve mizah yoluyla dahi olsa, yalanı terk eden kimse için, cennetin ortasında ve güzel ahlak sahibine dahi, cennetin alasında bir beyte köşke kefilim. Hadisi şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz ibn Cebel'e buyurdu ki: Ya Muaz, sana vasiyet ederim ki takva üzere ol. Hep doğru söyle. Ahdına sadık ol. Emanete hıyanet etme. Yetimlere merhamet et. Komşunun hakkını gözet kimseye kızma. Hep tatlı konuş. Her Müslümana selam ver. İmamın lazım olduğunu bil. Kur'an-ı Kerim'in yolu olan fıkh bilgilerini öğren ve bu bilgilerden ayrılma. Her işinde ahireti düşün. Hesap gününe hazırlan. Dünyaya gönül bağlama. Hep güzel, faydalı işler yap. Hiçbir Müslümanı kötüleme. Yalancı şahitlik yapma. Doğru sözü kabul eyle. İmam'a adile isyan etme. Yeryüzünde fesat çıkarma. Her zaman Allah'ı zikret. Gizli günahlara gizli tövbe et. Aşikar günahlara aşikar tövbe et. Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem rüyada görmek Medine-i Münevvere'de metfun olduğu suretle meşrut değildir. O şekilde görmek şart değildir. Her ne suretle müşahede olunursa, ümmittir ki, şeytan onun suretine giremez. Lakin rüyalar, istidadı haber verir. Hasıl olacağını göstermez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cimri olarak yaşamak ve hevaya tabi olmakla, dünyayı dine ihtiyar etmek, insanlar arasında yayıldığı zaman da, onlardan uzlet ve onların işlerini terk ile sabreden kimseye ve o zamanda amil olan kimseye, diğer zamanda o işi işleyen elli kimsenin ecri, sevabı vardır. Rızayı ilahi, rızayı akden aktemdir. Allahü Teala'nın rızası kulun rızasından öncedir. Öncelik o taraftadır. Rıza makamı sülük makamının sonudur ki onun meydana gelmesi kesp ve riyazete bağlıdır. Mutlaka makamatı urucun sonu demek değildir. Rıza makamı makamların sonu olmadığı bilahere belli oldu. Rükû ve sücud secde tesbihlerinin nihayeti yedidir. Bazı rivayette dokuz ve on bir dahi varit olmuştur. Renklerin ahseni, güzeli yeşildir. Nuri ahfa yeşildir. Ruha otuz yılda vüsul eden salik, kavuşan, erişen salik, hüdaya vasıl oldum, kavuştum demiştir öyle zannetmiştir. Ruhun usulü sıfatı zaidedir. Ruh ile ceset bir araya geldiği zaman lezzet alır ve elem duyar. Ruhun bedenin sağ canibine taalluku vardır. Ruh ne dahili bedendir ne hariçtir. Ne bedenin dahilinde ne haricindedir. Bedene taalluku tedbir ve tasarruf ciheti iledir. Ruh bedenden müfarakatından ayrılmasından sonra fena bulmaz. Sair diğer alemi emr latifeleri de böyledir. Ve filanın ruhaniyeti zahir oldu ve şöyle ifade ve istifade edildi derler. Ondan murat ruh latifesidir. Ruh alemi ervahtandır ve alemi bir çuniden ötelerin ötesinden hissedardır. Fani bedene aşık olup bedene bağlanıp ve onun ahkamı işleriyle insiba boyanma, temizlenme yani onun işlerinin şekline girip ve araştırıp beden aracılığıyla işitip ve görüp ve konuşup ve bedenin lezzetiyle dahi lezzetlenip ve elemiyle dahi elemlenip ve onun hareket ve sükûnü ile hareketli ve sakin olmuştur. Ruhun renginde olan renge sürh, kırmızı, humret, kırmızılık üzere karar vermişlerdir.